Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncelleme hakkında konuş yapacağım. Konuşu yapacağım. Arkadaşlar, güncelleme yalan değil, gelecek. Güncellemede Homer bir karakter gelecek. İsmi Homer. Ee, bir tane de galiba şey gelecekti. Bir dakika arkadaşlar. Bakayım ismine. Evet arkadaşlar, e, girip Google'dan aradım ve buldum. Mekatar arkadaşlar. Gelecek. Ben e, şöyle bir konuşayım. Mesela güncelleme çok büyük olacağını zannetmiyorum. Skinler falan gelecek. Bu güncelleme duyurusudur. Sadece e, mesela ha neyse. Mecha Tara arkadaşlar gelecek. Çünkü Tara'nın hiç kostümü yoktu. Bir de galiba Emz'e şey gelebilir. E, neydi ismi? Kostüm gelebilir. Ve Rosa'ya arkadaşlar. Bir de Barley'e. Onlar çizim değil. Arkadaşlar, Auton gelmeyeceği belliydi. Çizim çizim gibi arkadaşlar. O zaten şey olmuştu. Bir de böyle bir şey vardı. Ben de bunları Rozetmen'den içtim. Diğer YouTuber'lardan duydum yani. Kendim asla ama asla araştırmadım. Ama araştırıp bir kere bulmuştum. Yani diyemem ki araştırmadım, bulmadım. Ancak herkesten çalıyorum. Hayır arkadaşlar, ben onları Google'dan arayıp buldum. Ve e, çok da bilgiye sahip değilim yani. Nasıl söyleyeyim? E, aslında söylenilmemesi gereken e, falan da var. Brawl Talk yayınlanacak. E, Remodel gelecek Daryl'a, yani Daryl'ın görünüşü değiştirilecek. E, bir de Brock'a şey gelebilir. Homer, e, Homer öldük neyse. Ha arkadaşlar, Homer karakteri bence bir süper ender olacak. Çünkü çok araştırılmadı yani. Ama gizemli de olabilir diyorum arkadaşlar. Çünkü çok ucuza geleceğini düşünüyorlar. Ha, tüm YouTuber'lardan bakıyorum. Kendim de Google'dan araştırdım arkadaşlar. Ucuz olacağı için bence bir süper ender veya enderdir. Ama gizemli de olabilir. Gizemli de olabilir. Ee, bir mod gelecekti. O mod ertelendi arkadaşlar. Yani galiba gelebilir ama yine. Arkadaşlar bir de neydi o? Brawl Talk yayınlanacak arkadaşlar. Brawl Talk'ta neler? Aa, öldüm. Neyse. Brawl Talk yayınlandıktan sonra arkadaşlar umarım güzel bir güncelleme gelecek. Arkadaşlar güncellemenin çok yakında olduklarını çok yakında olduğunu düşünüyorlar. Düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar <clears throat> güncelleme Şubat ayında gelmedi. Yani bu ayda muhtemelen çok büyük bir güncelleme gelecek. Bu arada ben oynamıyorum fark ettiyseniz. Geçen sefer oynadığım şeyi montajla şey yapacağım.
Ee, öne koyacağım yani. Aslında ben şöyle oturup konuşuyorum. Arkadaşlar bir de şey gelecek. Ee, neydi o? Hmm, bir dakika. Barley skin ve Rose skin gelecek. Emzi skin gelmesi bence çok güzel oldu. Street Emz diye bir e, skin gelebilir. Hmm, muhtemelen yirmisi veya yirmi dördü olacak. on dördü olacağını çok da düşünmüyorum. Ve arkadaşlar bu şimdi videonu uzatacağım da. Arkadaşlar bir tane şarkı yapmak istiyorum. Yorumlarımızdan muhtemelen istediğiniz yorumu yazın. Sizden sadece bir harf istiyorum. Veya bir söz de yazabilirsiniz. O, o yorumda üç dört tane söz yazın. Ben ondan e, bir tane şey kuracağım yani. Neydi o? E, şarkı şey yapacağım arkadaşlar. Yeter ki siz söyleyin yani. Siz söyleyin, ben onda şarkı kuracağım. O şarkı içinde olacak. Bu yoruma lütfen yazabilirsiniz. İstediğiniz bir şey varsa, söz varsa istediğiniz kadar yazabilirsiniz yani. İstediğiniz kadar ne sözünüz isterseniz yazın. Ben muhtemelen onu bir şarkıyla düzenleyip kendimden bir şarkı kuracağım. Ve e, söz veriyorum ki artık şarkılar gelecek. Tabi oyun oynadığım videolar da gelecek ama şarkı çektiğim videolar daha çok olmasını istiyorum. Çünkü arkadaşlar oyun videoları çok da izlenmiyor. Ve aboneleri şarkıdan kazanıyorum. Ben de çok şey yapıyorum arkadaşlar. Ee, ben şarkıların daha güzel izlendiğini düşünüyorum. Bu arada son zamanlar izlenmelerimiz düştü diyor. İzlenmelerimiz bayağı bir düştü. Hatta abonelerimiz hiç artmadı son zamanlar. O yüzden lütfen bir like atıp abone olmayı unutma. Ve yoruma bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada açıklamaya her seferinde yazmıyorum da üç videoda bir açıklamaya e, abone olan kardeşlerim veya yorum bırakan kardeşlerimin isimlerini yazıyorum. Mesela Yiğit Oyunda. Ona çok teşekkür ederim. Kendisi çok iddialı biriydi. Oh, neyse. O çok iddialıydı. Ka- o kardeşim bana abone oldu. Dedi ki kardeşim sen de bana abone ol. Ee, şey yapalım. İki gün zamanın var falan. Ee, sen de bana abone ol ne olur. İşte öyle oldu. Yalnız Kurt en çok destek veren bana o oldu. En çok bana destek veren Yalnız Kurt oldu. Ona buradan çok teşekkürlerimi şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi ben göremiyorum da montajla muhtemelen siz göreceksiniz. on bin kupaya yakın bir kupa kasacağım arkadaşlar. on bin kupaya yakın güncelleme gelince direkt on bine tamamlayacağım. Ee, orada mega kutu açacağım. Belki Homer çıkar. Homer yeni gelen karakter yani. Ee, istiyorum arkadaşlar. İşte böyle böyle şeyler yapmaya çalışıyorum. Kardeşim gel orta olalım.
Ne bak. Neyse. Ben şu an izliyorum kendimin oynadığını arkadaşlar. Siz tabi montajla ben izlediğim yerleri kapatıp direkt açacağım da. Siz iz, siz izleyeceksiniz, ben de izleyerek konuşuyorum yani. Oynamıyorum. Montajla yapıyorum ben bunların hepsini. Arkadaşlar bir de tek istediğim şey abone olup like atın. Bu videonun amacı tabii ki de güncelleme hakkında bilgilerdir. Arkadaşlar güncellemede çok güzel şeyler geleceğini iddia ediyorlar tüm YouTuber'lar. Ben de Google'da araştırdım. Pembe falan kostüm gelecek. Ne güzel şeyler olacak biliyor musunuz? Bu güncelleme en güzel güncelleme olabilir. Herkesin sevdiği bir güncelleme olabilir. Çünkü her güncellemede biliyorsunuz sizin bizim istediğimiz şeyler olmuyor. Mesela diyorlardı ki bir tane karakter vardı elinde çekici olan. O gelecek. Onun yerine şey gelmişti. Sandy gelmişti. İşte böyle yalan haberler arkadaşlar. Hepsi yalan. Diyorum bak. Benim söylediklerimden başka hepsi yalan arkadaşlar. Tabi Rosetman falan. İşte oyunlar yalandan böyle alttan alttan şey yapıyor. Bulduğunu auto gelecekmiş. Yok öyleymiş. Yok böyleymiş. Auto gelecekmiş. Mod gelecekmiş. Bu kostüm gelecekmiş. Hepsini el çizimi olan abone kasmak için arkadaşlar. <coughs> Bu arada hastalandım. Ama bu e, akşam şey oldu. Neyse neyse. Ateş yakacaklar. Neyse. Arkadaşlar yani abone olup like atmayı unutmayın. Bir de ki bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir de şey e, Yalnız Kurt, Şokay Kardeşler dört ve Cemile miydi neydi? Şu an e, YouTube kanalının adı e, tam aklımda değil ve Yiğit onda. Onlar bana çok destek veriyorlar. O kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Hatta yorumlarda bulundular. Ben onlara çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar yor beni destek de saklayın yani. Ben size her zaman güncellemeden konuşacağım arkadaşlar. Yeni gelen güncellemede araştırıp bulacağım. Ve her zaman öyle yapacağım yani. Güncellemede <clears throat> istiyorum ki arkadaşlar sizin de haberiniz olsun. Yani bazı YouTuber'lar abone kasmak için ah yok auto gelecekmiş. Arkadaşlar onlar söylediklerinin hepsi yalan. Sadece Rosetman doğru bilgi veriyor. Onu da kardeşim sağ olsun. O biliyor yani Rosetman. Her şeyi biliyor. O güncelleme hakkında biliyor. Araştırıp buluyor yani benim gibi. Ben de mesela araştırıp buluyorum her şeyi. Yani direkt bazıları gibi kafadan sallamıyorum yani. Bazıları arkadaşlar kafadan sallıyor. Yok bu karakter gelecek, efsane olacak. Homer gelecek arkadaşlar. O Homer gizemli olacak veya Süper Ender. Çok ucuza satılacağını düşünüyorlar.
İnşallah bana o bana bir karakter çıkar da on bin kupada. Güzel. Arkadaşlar on bin kupa olduktan sonra bu hesaba bu hesabı muhtemelen vermem de on dört bin beş yüz hesap tam e, şey kupa yolunu tamamladıktan sonra tabii ki de arkadaşlar bu hesap çekilişte gidiyor. Yeni sıfırdan bir hesap. Tabii çekilişte vermeyeceğim. Bu hesap alacak. Kendime yeni bir hesap açacağım arkadaşlar. O hesapta yapacağım. Daha da güzel olacak. Komik olacak. Yani istediğim zaman bu hesapta challenge yapacağım. Diğer hesabı da kasmaya çalışacağım. Bazen canlı yayın açıp e, o hesabı da kasacağım. Ya siz ne isterseniz onu yapacağım. Yorumları lütfen dileklerinizi şey yapın. Mesela bazıları e, söylüyor abi şöyle yap. Mesela Joker kardeşler dört. E, abi gerçek P U B G yüklesene falan. Arkadaşlar lütfen e, ne istiyorsanız söyleyin. Ben her şeyi yaparım. Sadece P U B G Mobile demeyin yani. O kadar. Başka ne diyersiniz? Bir tane arkadaşlar sevdiğiniz bir oyun varsa, tabi online değil klasik böyle oyunlar varsa söyleyin yorumlara. Ben o oyunu şey sizler için oynarım yani. Sırf sizi eğlendirmek için. Yoksa normalde neden oynayayım ki? Yani. Hiç oynamam normalde ben böyle oyunları. İşte sadece sizi eğlendirmek için. Normalde ben Brawl Stars'tan başka bir oyun oynamam yani. Bir tek Brawl Stars ya da P U B G. Sadece sizler sizi eğlendirmek için arkadaşlar tüm oyunları yükledim. Yani ne oyun isterseniz deyin. Ne oyunu sevmiyorsanız abi bunu serif yapma falan derseniz şey yoruma yazın lütfen. <clears throat> Ee, bir de şeyin devamı gelsin mi? Neydi onun? Battlelands Battle Battlelands Royale. Onun devamı gelsin mi? Lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Ee, lütfen yazın yani. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben yaparım onu. Arkadaşlar beni takipte kalmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Bay bay.